Kaldırabilecek mi? Çok kötü pozisyonda Ruen, Smoke var mı? Yok.
Yok.
Ya Exalt'u vuralım. Exalt'u vuralım, alalım şampiyonluğu Utku. Exalt'u vurursak şampiyonluk geliyor.
Ya bir oyuncu var Polish Power'da orada sadece. Bir.
Aa, güvenli alan Ruen çık artık. Yerdekini bitir.
Aldı.
Bitirdi. Lideriz.
Geldi.
Feris yalnız Kurinyo'yu vurdu, 120 puan. 1 vs 1.
Polish Power kazanmalı.
Nortis.
Polish Power kazanmalı.
Polish Power kazanmalı. Feris'i vurdu. İşte bu. Şampiyonluk geldi Utku.
Ama beni korkutan çok ince bir haber var. Zaten sıralama tablosuna kadar da bunu söylememek doğru. İşte bu kill puanları, sıralama puanları, tiebreaker durumlar, beraberlik bozan durumlar. Umuyorum ki bizi bozmaz ama arkamıza bak Timur.
Arkamıza bak, HOWL bayrağı geldi. HOWL bayrağı geldi Utku, bilmiyorum ama tarihi bir ana tanıklık ettik.
Vallahi ne maçtı ya.
O son anda gelen bir kill.
Ruer'nin çaldığı o kill.
Şampiyon HOWL oluyor. Tebrik ediyoruz 122 puanla. Son saniyede gelen o Ruen'in almış olduğu yerdeki Polish Power oyuncusu kill'i.
Salih yaptı yapacağını.
Son saniyede geldi şampiyonluk ve Acend Club 122 puanla geride. Burada bu arada sıralama puanının daha yüksek olduğunu vurgusunu yapalım.
Evet.
Alınan galibiyet de keza aynı şekilde. O vurguyu tekrardan yapalım. Aynı puanda hangi faktör devreye giriyor? İşte bu faktör devreye giriyor ve HOWL şampiyon oluyor Utku.